Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimize birkaç uyarımız olacak. Özellikle sınıfta kalma konusunda bu senede, e, acaba bazı sınıflarda sınıfta kalma kaldırılır mı? Bu konu hakkında da değineceğiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilkokul öğrencileri için bir şey demiyorum ama ortaokul ve lise öğrencileri için şunu söylemem gerekiyor. Özellikle liseler, ortaokullarda şunu söyleyelim. Arkadaşlar okullarınıza gidin çünkü ortaokullarda herhangi bir şekilde sınıfta kalma kaldırıldığı gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden ortaokullarda sınıfta kalma kaldırılmaz arkadaşlar. Ama ortaokullarda zaten çok da sınıfta kalma olmuyor. Onu da söyleyelim. Siz yine de okulunuza gidin, derslerinize çalışın. Şimdi liselere geçelim. Arkadaşlar liselerde de şu durumdan bahsedelim. Biliyorsunuz geçen sene itibariyle on ikinci sınıflara devamsızlık affı ve sınıfta kalma affı gelmişti. O yüzden bu sene de şu anlama gelmiyor. on ikinci sınıflara yine sınıfta kalma affı gelir anlamına gelmiyor. Gelebilir mi? Evet, gelme ihtimali var. Bunu zaten bizler de söylüyoruz. on ikinci sınıflara sınıfta kalma affı gelme ihtimali var. O yüzden yine gelebilir mi? Evet ama, e, gelebilir mi diye düş-, sorarsak ve düşünürsek okula gitmemenizi tavsiye etmiyoruz. Yani okula gidin. Eğer ki resmi açıklama gelirse, evet on ikinci sınıflar bu sene kalmayacak diye resmi açıklama gelirse o zaman okula gitmenize gerek kalmaz. Ama bu açıklama ne zaman gelir? Okulların kapanmasına son iki üç hafta kala gelir. O yüzden yani yapacak bir şey yok. Siz son iki üç haftaya kadar gideceksiniz. Ardından Bakan Özer açıklamada bulunursa on ikiler için o zaman sınıfta kalma affı gelir. Onun dışında dokuz on on birlere bu sene, e, herhangi bir af söz konusu değildir. Onu da sizlere belirtelim. Unutmayın bu sene de biliyorsunuz ki bazı yirmi bin öğrenci bildiğim kadarıyla bir üst sınıfa atlatılmıştı. E, bu da neden atlatıldı vesaire, bunlar da soru işareti olarak kaldı. Ama yapacak bir şey yok. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.